Cumhurbaşkanı Erdoğan sizce nasıl bir lider?
Süper.
<laughs>
Süper.
Yani bu tartışmaya kapalı bir konu diye düşünüyorum aslında. Çünkü e, tüm e, dünyadaki e, Müslüman coğrafyalara baktığımızda aslında e, orada Türkiye'yi nasıl tanıdıklarını Erdoğan'la açıklayabiliyoruz. E, aynı zamanda Türkiye'de de bu şekilde. E, ben İmam Hatip mezunu bir bilgisayar mühendisiyim. Katsayı problemine e, takılanlardanım. Ve benim e, başörtülü bir şekilde e, okuma hakkımı bana sağlayan kişidir Erdoğan. E, dolayısıyla e, bu özgürlükleri bize sağlamış ve bizim e, kendi ülkemizde e, ikinci sınıf olmaktan kurtarmış e, bir e, cumhurbaşkanıdır. E, aynı zamanda vizyonuyla e, tüm dünyadaki Müslümanların ve gençlerin özgüveninin yerine gelmesini sağlamış bir liderdir diye düşünüyorum.
Peki diğer